Gürkan, onca zaman sonra dün gece rüyamda gördüm onu. Öyle güzeldi ki anlatamam. Sanki hiç gitmemiş gibiydi. Yanaklarımı iki avucunun arasına alıp burnumdan öptü. Kirpiklerimi sevdi. Kokusu, sıcaklığı, gülüşü aynıydı. Nasıl özlemişim. Öyle gerçek gibiydi ki sabah uyandığımda vallahi yanımda sandım. Gözlerini açmaya korkar mı lan bir insan? Ben korktum. İlk kez bu sabah uyanmaktan nefret ettim. Öyle bir matem kapladı ki bir anda içimi, İnan ki tarifi yok. Oyuncağı elinden alınmış bir çocuk gibi kendimi kandırılmış hissettim. Bir daha kırıldım. Bir daha üzüldüm. Onun yokluğuna alıştığımı sandığım her gün için bir daha kahroldum lan. Dün gece uzun zamandan sonra onu ilk kez rüyamda gördüm. Uyanana kadar rüyaymış meğer. Oysa uyandıktan sonra tüm günümü mahvedecek bir kabusmuş gördüğüm. Önceden sokakta karşılaşmaktan korkardım. Ama artık rüyamda bile görmek istemiyorum. Gelme ulan, gelme. Gelme bir daha gecelerime. Gelme. Git. Git. Artık seni sevmiyorum. Artık seni sevmiyorum.